Merhaba GTA 5 ailesi. Bugün sizlerle GTA 5 yeni versiyonla para hilesi yapacağız. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz, yapamıyorum edemiyorum demeyiniz. Ama bedava hileye geçmeden önce sizlere kendi sattığımız hileyi göstereceğim. Bizim sitemize geliyorsunuz, omerdmn.com sitemize asla ve asla ban yeme riskiniz bulunmamaktadır. Buradan GTA 5 hizmetleri bölümümüz vardı. Tıklıyoruz. Buradan GTA 5'te neler var? Bansız paketler, eski sürüm, yeni sürüm, level, unlock, paket her şey var, mevcuttur. Dilediğiniz istediğiniz kadar satın alabilirsiniz kendi bütçenize göre. Hiç bu bedava hilelerle uğraşmak istemiyorum, ban yemek istemiyorum, virüs kapmak istemiyorum vesaire diyorsan bizden gönül rahatlığıyla satın alabilirsin. Yapman gerekenler satın alıyorsun, bize WhatsApp şirket hattına ulaşıyorsun. Hesabınızı girip işlemleri bu şekilde yapıyoruz. Zaten örnek göstereyim, mesela Legacy para demişiz. Tıkladım, aşağı indiğinizde bir sürü yorum var. Bak git babam git bitmiyor. Sen de yorum yapabilirsin. Bilgin olsun. Evet, şimdi bedava hilenin kurulumunu anlatacağım. Dikkatli dinleyin. Yeni sürümü çok istediniz ve yeni sürümü sizlere sunuyorum. Piyasada sadece iki tane hile var. Bedava hile, başka da yok. Eskiden çok vardı. Bilmem menü çıkıyordu, o menü çıkıyordu, bu menü çıkıyordu ama artık yok maalesef. Bir önceki videoda Legacy yani eski sürümü anlattım. Şimdi Enhanced yeni sürümü anlatıyorum. İndirme linklerini açıklama kısmına bırakmayacağım. Benim açımdan problem olur. İndirme linklerini sizlere Telegram grubumuzdan vereceğiz. Telegram grubumuzdan ister katılabilir, istersen katılmadan indirebilirsin. Ya ben indirdim ama benim klasörüm böyle kitap şeklinde olmuyor, ben ne yapacağım diyorsan Google açıyorsun. Dilediğin istediğin bir siteden RAR'ı indirip kuruyorsun. Senin de indirdiğin klasörler, WinRAR'lar, zipler böyle kitap şeklinde oluyor. Buna sağ tıklayıp, bu arada sol alt büyüteç bölümüne gelip virüs ve tehdit koruması ayarlarına geliyorsunuz. Buradan ayarları yönet deyip tikleri kapatıyorsunuz. Evet diyoruz. Bunu yapın çünkü hilede 3. parti yazılım olduğu için genellikle hile değil de enjektör programları virüs olarak algılanması normaldir. Ya şunu sakın demeyin ya ben yaptım ban yedim. Yiyeceksin tabii çünkü bedava hile yapıyorsun. Ya da zamanı geçmiş hile yapıyorsun. Abi güncel için bekleyeceksiniz. Güncel gelmesini istiyorsan beğen, yorum yap. Eğer ki yorumun yoksa bana bir emoji koysan benim için de yeterlidir. Sizlere elimden geldiğince sunumu yapmaya çalışıyorum. 2013'ten beri ben bu işi yapıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buna sağ tıklayıp WinRAR deyip buraya çıkart veya buraya ayıkla diyebilirsiniz. Ben buraya ayıkla diyorum. İçinden bir adet klasör çıkıyor. Bunda işimiz kalmıyor, silebilirsiniz. Ben şu an silmeyeceğim. Upload edeceğim sizlere çünkü. Evet, çift tıklayıp açıyoruz. Böyle kalsın. Oyunumuza geçiyoruz. Ben şu anda Rockstar'dan göstereceğim. Steam olur, Epic Games olur ama Microsoft'u bilmiyorum yani Game Pass muhabbetini hiç yapmadım. Bilginiz olsun. Settings bölümüne geliyorsunuz. Buradaki tiki kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bu Battle tiki kapalı olduğundan emin olunuz, yoksa çalışmayacaktır. Sadece Enhanced için bilginiz olsun, yeni versiyon için. Play diyoruz. Story modu bağlanıyoruz, yani hikaye modunu direkt online yapmıyoruz, bilginiz olsun arkadaşlar. Hemen indirdiğimiz klasörü geçiş yapıyoruz. Buradan injektörü çift tıklayıp açıyoruz. Evet diyoruz ve buradan Projects bölümünden G'ye basmamız lazım. GTA 5 Exe'yi bulacağız. GTA 5 Enhanced'i seçiyoruz.
Hatta tekrar kontrol edelim. Ardından buradaki yim menüyü tutup şu boşluğa atıyoruz ve inject diyoruz. Gördüğünüz gibi karşımıza bir sürü böyle CMD'den bir şeyler aktı ve sol üst köşeden yim menü geldi. Buradan close diyorsunuz. Ardından hile menüsü INS, insert, insert tuşu ile klavyenin üzerinde INS yazar. Eğer ki laptop kullanıyorsan FN artı 0'ın orada INS yazabilir. Ona basıyorsun ve bu menü açılıyor. Buradan online'a bağlanacağız fakat sizlere yapacağınız şeyi göstereceğim. Recovery bölümü var gördüğünüz gibi. Unlock bölümleri var. Sizlere bunu tabii ki tavsiye etmem. Unlock'ta belki kafanıza şapka gelebilir. Kasino bölümü var. Buradan buna bastığınızda arkadaşlar kasino muhabbetine, kasinoya gidiyorsunuz ya, kasinoya oturuyorsunuz. Bir kere çeviriyorsunuz, kaybediyorsunuz. Sonrasında butiki açıyorsunuz. Kasino çipini, betini arttırıyorsunuz. Arttırdıktan sonra kazanıyorsunuz. Tekrar kapatıyorsunuz. Tekrar kaybediyorsunuz. Tekrar açıyorsunuz. Tekrar tekrar üst üste kazanırsan 3 kere günlük limitin bitiyor. Ama bir kazanıp bir kaybedersen sınırsız bir şekilde çip yapabiliyorsun. Ta ki abartmamaz şartıyla arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi açıp kapatıyoruz ve bunun tabii menünün renklerini vesaire değiştirebiliyorsun. O ayrı bir şey de. Ben birazcık kurcaladım. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz teşekkürler. Günler beni abone olmayı unutmayın. Allah'a hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.